Evet arkadaşlar, bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi önceki videoda Pertik'le e, oynayacağız arkadaşlar. Ve bu arada şey e, yeni ortağım Tolga arkadaşlar, onun videoları da gelecek. Onun videoları bol bol gelecek, benim bol bol gelecek. Yani parantez içinde Berkant, parantez içinde Tolga, onların, onların Tolga'nın videosu parantez içinde Tolga, benim videom parantez içinde Berkant olacak arkadaşlar. Sonuçta aynı olacak. Maçımıza geçelim. Hmm, enerji içeceği içelim. Arkadaşlar Pique'nin yeri olmadı, e, burası Pique'nin yeri olmadığı için çabuk enerjisi gidiyor. Ben de orada oynatmak zorundayım. Zorunda kalıyorum. Başka yer yok çünkü. Hadi maça başlayalım. Gareth Bale aldı topu. Gareth Bale verdi pasını Neymar'a. Neymar verdi. Ronaldo ve gol. Füzeliyor Ronaldo. Rakip takımı dağıttı. bir sıfır öne geçtik. Bu maçtan sonra Barcelona oynayacağız. Messi hareketini yaptı. Messi vurdu direkten dışarı. Direkten dışarı gidiyor arkadaşlar. Kompany verdi pasını, offside. Offside diye vurdum arkadaşlar, yoksa vurmazdım. Kompany vurdu. Ronaldo geçemedi. Top rakipte, Kompany aldı. Ronaldo Ronaldo geçti. Ronaldo Ronaldo hareketini yaptı. Ronaldo dışarı attı. Çok sert vurdum arkadaşlar. Pogba verdi pasını Gareth Bale. Gareth Bale. Gareth Bale. Neymar'a doğru ve gol. iki sıfır Neymar. Bunu büyük ihtimalle yeneceğiz arkadaşlar. Messi kaldırdı Neymar'a doğru. Neymar hareketini yaptı. Neymar tekrar yaptı hareketini. Neymar geçiyor. Neymar geliyor. Neymar vuruyor. Direkten dışarı. Kaleci vuruşu degajını yaptı kaleci. Sergio Ramos vurdu kafayı. Messi yap. Ve kuşayı vur ve gol. Tam doksana gidiyor. Messi. Bu neyin nesi? üç sıfır.
Messi alamadı. Sergio Ramos kaldırdı Messi'ye. Messi, Messi suratıyla gidiyor. Messi verdi pası Ronaldo. Ronaldo ve gol sıfır yapıyor. Dakika otuz, otuzuncu dakikada dört sıfır yapıyor Ronaldo. Ronaldo topu. Ronaldo yap gökkuşağı. Vur Ronaldo ve gol. Elektrik Ronaldo. beş sıfır. Messi. Neymar'a doğru. Neymar çekti. Vurdu dışarı. Kaleci de gözünü yaptı. Allah vuracak kafayı. Neymar offside. Serbest vuruş kullandılar. Ramos kafayı vurdu. Geçmedi. Messi almaya çab alma çabasında alamadı. Messi aldı topu. Kaldırdı Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo geliyor. altı sıfır yapıyor. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. Messi. Messi kaldırdı. Gareth Bale, Ronaldo verdi pasını De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne gidiyor. De Bruyne gidiyor. Kaldırdı topu. Pogba dışarı. Arkadaşlar bundan önceki videoda Pogba ile mükemmel gol atmıştı. Sergio Ramos vurdu kafayı. Messi ruletini yaptı. Verdi pasını. Ronaldo. Ronaldo yedi sıfır. Ronaldo yapıyor. O, arkadaşlar Ronaldo'nun katkısı büyük oldu takıma. Ronaldo aldı topu. Ronaldo kaldırdı. Neymar'a gelmiyor. Ronaldo alamadı. Kompany aldı. Kompany'den aldılar. Kompany tekrar aldı. Kompany gidiyor. Kompany gidiyor. Uuu, kurum, uf, adamı öldürdü. Uf, arkadaşlar serbest vuruş Messi. Messi. Messi kullanıyor. Tam doksan serbest vuruştan gol. Messi. Bakın arkadaşlar. Şu gole bakın be.
Bak Messi geliyor, kullanıyor her zamanki gibi gol. Yani o gerçek hayatta da böyle goller atıyor. Onu demek istedim. Messi serbest vuruştan gol attı. iki sıfır oldu. Adamlar kırmızı kart yedi. Ronaldo verdi pasını Neymar'a. Orası bomboş. Neymar. Tabii ki de gol. dokuz sıfır. Neymar'a kaldırdı. Neymar gidiyor. Neymar dokunuyor ve gol on sıfır oluyor arkadaşlar. on sıfır. Ronaldo kaldırdı. Neymar gelişine vuruyor kalecinin üstüne. Kompany vurdu kafayı Neymar. Gareth Bale'a doğru. Gareth Bale alamadı. Messi alamadı. De Bruyne alabilecek mi? De Bruyne aldı topu. De Bruyne kaybetti. Neymar alamadı. De Bruyne alamadı. Herkes alamıyor ya. Alba koşuyor. Hızlı Alba. Kaldırdı Alba. Messi göğüs kontrol. Abi nasıl offside ya? Sergio Ramos vuramadı kafayı. Alba aldı. Alba kaldırdı bu sefer Ronaldo'ya. Ronaldo gidiyor. Ronaldo gidiyor. Ronaldo gidiyor. Açtı ortasına. Messi geliyor. Dışarıda. Fena vurdum da top dışarı gitti. Kompany vurdu kafayı Neymar'a doğru. Neymar Messi'ye. Messi kaleci. Ronaldo orta açmak istedim arkadaşlar. Şut gibi gitti. Pique vurdu kafayı. Gareth Bale kaldırdı. Messi uzaklardan deniyor kaleci. Neymar. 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 Uf. Gareth Bale vuramadı. Bu ne ya? Şansımıza bak be. Bize bu kadar, ancak bu kadar şans olur. Kulüp. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bunun şimdi tekniğini şunu da yüz yapalım da. Şimdi kaleci yapalım.
doksan altı oldu. Yalnız Messi süper oldu arkadaşlar. Bakalım Messi'ye. Gördüğünüz gibi neredeyse hepsi yüz oldu. Tek kafası doksan, dayanıklılık seksen dokuz, güç altmış dokuz, tepki de kırk beş. Evet arkadaşlar, sıradaki rakibimiz Barcelona ama gelecek bölümle. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.